Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte satrançta bugün üçüncü serimiz. Ya uzun zamandır video gelmiyor. İşte bu benim e, sınavlarım konusuydu. Ama iyi bir dönüş yapalım dedim. Ya bir tane video atmıştım ama o da ya işinizi çok hafif yarasın diye yapmıştım. Bu sefer satranç videomuzda bu sefer size çatalı öğreteceğim. Evet. Konumuzla başlıyoruz. İlk önce tabi bu sizin başlangıcınıza bağlı. Şöyle oynayalım. Çatal yapacağız. Çatal için at çıkalım. Şöyle. Şimdi bakın bu şat, şat tabi orada olacak ama böyle yaptınız. Mesela at ve kale istiyorsunuz. Bu bir çatal. Bir de mesela bunu tabi yapmayın öyle. Şöyle kurmayla yaparsanız şah alamayacak bunu ama bu bu ikisini alacak ve ikisi de kaçamıyor. Vezir kaçabilir işte ama kale kaçamaz. Yani her türlü kaleyi alıyorsunuz. Kale alıyorsunuz. Vezir kaçtı diyelim. Yani çatal böyle. Çatal genelde at. Atla yapılıyor. Kaleyle yapılmıyor mu yani sanırım. Yani ben kaleyle yapıldığını bilmiyorum ama atla yapılıyor genelde. Bir dahaki konumuz şey olacak. Şey perdeleme yani açmaz. Açmazı da bugün çekeceğim ama siz böyle bir iki üç gün sonra izleyeceksiniz. Ya şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Normal oynuyoruz desem. Şu anda. Şöyle yaptı. Ama atınızı şöyle koruyor olsaydınız buradan yiyip fil isteyebilirdiniz. Çatal, çatal olmuyor. Çatal genelde şöyle yaptığında iki istediğinde genelde oluşan bir şey oluyor. Ama korumayla yaparsanız ha bir de vezirle oluyor. Vezirle yapmayı ben çok sevmiyorum. Şöyle yapıyorsunuz. Bakın bu da perdeleme. Ha tabi bu, heh, bak bu da perdeleme değil, açmaz. Bak bu hiçbir türlü gidemeyecek. Ben bir tane oynayayım. Bakın gidemiyor. Bu açmaz oluyor. Bu diğer konumuz. Şimdiki işte size söylediğim gibi çatalı doğru yerde kullanırsanız sizin işinize çok iyi yarar. Çünkü çatal siz hiçbir şey kaybetmiyorsunuz ama rakip bir şeyini feda etmek zorunda kalıyor. Bu işte çatal bayağı bir iyi yani. Benim sevdiğim, en iyi sevdiğim şey.
İşte bu video biraz kısa olabilir, sebebi ya bir şey değil ama kendim yani kısa olabilir. Ama size bir şey daha söyleyeceğim. Tabi burada bir işimiz bitsin, ondan sonra söyleyeceğim. Mesela burada nasıl şimdi size siyahla yapalım. Bir de temel beceriler de gelecek arkadaşlar ya. Onu bir ne zaman getirelim düşünüyorum. O da bir şey zamanı gelir değil mi? Dur. Bakacağım birazdan. Mesela tabii o da yiyebilirdim ama mesela evet, bu çatal işte. Şimdi videonun geleceği zamanı ayarlayacağım. Bekleyin. Ben arkadaşlar baktım. Bugün yirmi sekizde. O üç videoyu da bugün çekeceğim. Yarın e, açmazı size atacağım, videoyu izleyebileceksiniz. Şey de izleyebilecek. Ondan sonraki günde şey izleyebileceksiniz. Temel beceriler. Temel becerilerde bu bunların yapabildiği hareketler, bunlarla yapabilecek en iyi bloklar, saldırılar, bunun gibi şeyler gelecek. Şimdi bu video bayağı kısa olmasın diye bir şeyler daha yapacağım. Yani düşünmedim ama birazdan düşüneyim. Yani size en iyi imkanı sunabileceğim. Şimdi bir tane çark çevireceğim. Ne gelirse o oyun, ondan bir maç yapacağım beş dakikalık. Ben bir çarka gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, çarka geldik. Çarka birkaç tane oyun yazdım. Regis King, Atomic, Classic, Rapid, Bullet yazdım ve şimdi çarkı çeviriyorum. Hangisi gelecek? Ben Regis King bekliyorum. Bullet'i beklemiyorum. Ya çünkü Bullet oynam oynayamıyorum. Nedense. Kalır. Bu ne ya? Ha. Klasik mi geldi? Bu ne?
Ya abi bullet gelme. Gelme. Ve Ragis King. Ragis King geldi. Donmadıysa. Evet, Ragis King geldi. Evet, şimdi Ragis King oynayacağız. Hemen ben bir oyun bulup açacağım arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, bir oyun kuruyorum hemen. Ah, en sonunda bunu oynamışım. Puanlı mı oynasak puansız mı? Hadi puanlı oynayalım. Hızlı kabul ederler diye düşünüyorum. üç dakikada oyunu bitirmem lazım. Bitiremezsem biraz keseceğim ve kabul edildi sanırım. Ya da edilmedi. Ne? Ben yayını açacağım. Arkadaşlar sonunda kabul edildi. Ya hesaplasam bayağı bir bekliyordum. Ve adam hemen oynayalım. Biraz hızlı oynayalım. Şimdi çıkalım yukarı. Yukarı çıkıyorlar. Şuraya giremeyelim diye. O çok saçma. Ve evet, fil. Fil hemen yiyoruz. Bekleyin. Evet. Hadi bakalım. Beklediğimden bayağı bir hızlı oldu. Oh. Son anda aldım. Alamadım. Yanlış yedim. G G'yiz. Yedim ya. İnşallah kurtarırız. O no ha. Neyse, yeniden bir oynayalım bununla. Çünkü bir tane daha maç atalım hadi. Bu da bonus olsun. Bonus. Çünkü video bayağı kısa olacak yoksa. Adam oynamazsa videoyu kapatacağım. Oynamıyor. Hı, düşünmüş. Oh my god. Hmm.
Hmm, anlamadım yani neden yaptığını ama ya videoyu kapatmam gerek. Neyse. Adam öldüreyim. Aynen. Ya genelde pes etmem ama işim var, çıkmam lazım. Bu da bir çok. Arkadaşlar size kısa bir konuşma yapacağım. Şimdi e, Roblox videosu gelebilir ama sessiz gelebilir. Çünkü telefondan çıkıyorum da. Ama facecam'li video kırk abonede gelecek. Yani siz mesela şimdi şey olacak. kırk abonede gelecek facecam'li video. Yani kırk abone olduğum zaman hangi videoyu çekiyorsam o zaman facecam'li video gelecek. Bu size bağlı bir şey. Ama beğenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay.